Şimdi dikkatinizi dış dünyadan çekin ve tamamen bu ana ve kendinize, merkezinize gelin. Çünkü birazdan yapacağımız şey yalnızca bildiğiniz bir meditasyon değil. Bu, enerjinizi yeniden kodladığınız ve bollukla rezonansa girdiğiniz bilinçli bir yeniden doğum süreci. Hazırsanız gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Bu nefes geçmişin değil, şimdinin bir parçası. Bedeninizin ağırlığını hissedin. Koltukta oturduğunuzu, ayaklarınızın yere temasını ve şimdi yavaşça içinize dönün. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Ben bu meditasyona ne için geldim? Daha çok para mı? Daha rahat bir yaşam mı? Yeni bir iş mi? Yoksa bolluğun ötesinde bir şey mi? Özgürlük hissi, yeterlilik, güvende olma hali, tamlık hissi. Cevap ne olursa olsun, onun enerjisi şimdi içinizde. Çünkü bolluk dışarıdan gelmez. Bolluk sizin içinizden yayılır.
Şimdi dikkatinizi kalbinizin olduğu bölgeye getirin ve orada yumuşak, ılık bir alan hayal edin. Bu alanda bir duygu yaratacağız. Ama herhangi bir duygu değil. Şükran. Çünkü şükran olmuş olanın frekansıdır. Olmadan şükrettiğinizde olmuş gibi davranamazsınız. Olmuş gibi hissedersiniz. Ve işte bu frekansta yaratıcı güç yanıt verir. Şimdi kalbinizde küçük bir sevgi kıvılcımı canlandırın. Belki bir an, belki bir kişi, belki sadece nefes aldığınız için ve o kıvılcımı büyütün. O kıvılcım büyüdükçe kalbinizin ısındığını hissedin. Ve o ısı tüm bedeninize yayılsın. Şimdi bütün hücrelerinizi bolluğa doymuş gibi hissetmeye davet edin. Sanki şu an istediğiniz her şeye zaten sahipsiniz.
Bolluk sizinle. O sizin alanınızda. O sizin kimliğinizin bir parçası. Şu anda bir yerdesiniz. Belki doğada, belki evinizin en huzurlu köşesinde. Ve içinize derin bir tamlık hissi doluyor. Rahatlık, güven, huzur. Hepsi orada. Ve artık hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Çünkü her şey zaten var. İstediğiniz her şey zaten size ait. Ve bu hal artık sizin yeni haliniz. Bu hissi tutun. Bu hali soluyun. Şimdi dikkatinizi bedeninizin dışına getirin. Kalbinizden yayılan enerjiyi hissedin. O bir ışık gibi, bir alan gibi ve her nefesle bu alanı genişletiyorsunuz.
Bedeninizin ötesine, odanızın ötesine, zamanın ve mekanın ötesine. Bu sizin titreşimsel imzanız. Ve bu alan genişledikçe yaratıcı güç bu titreşime daha güçlü yanıt verir. Çünkü artık yalnız değilsiniz. Siz frekansla uyum içindesiniz. Şimdi içinizde tuttuğunuz niyeti kalpten bir kez daha hissedin. Ama bu sefer istemek için değil, olmuş olana şükran sunmak için. Oldu. Teşekkür ederim. Zorlamadan, ikna etmeye çalışmadan. Çünkü yaratıcı güç ikna edilemez. Sadece hissedilen frekansa yanıt verir. Şimdi bırakın. Sanki dualarınız duyulmuş gibi. Sanki siparişiniz verilmiş gibi. Sanki yeni siz çoktan yola çıkmış gibi.
Derin bir nefes alın ve bu hissi bugün yanınızda taşıyın. Sadece meditasyonda değil, yürüyüşünüzde, sohbetinizde, yalnız kaldığınızda. Bu hissi hatırlayın. Çünkü gerçek bolluk sahip olduklarınızda değil, yaydığınız frekanstadır. Şimdi içinizden ben hazırım deyin. Ve gözlerinizi açmadan önce bir kez daha şükranla dolun. Siz artık yeni bir frekanstasınız. Ve yaratıcı güç bunu çoktan duydu.